Gel şöyle yanıma otur ve hisset şarkımı. Do, do, si, la, la, si. Merhabalar, Suat Suna'dan Şarkım Sana. Şarkımızın gamı do majör. Ritmi buraya yazdım. Düm düm tek teke dümü düm teke teke. Harflerle söylersek A A A A Y A Y A A Y A Y şeklinde çalıyoruz. Arpejlere bakalım. Arpej iki değişik arpej yazdım. Bunların ikisi de olur ya da bunlara benzer kendiniz ara ara türetebilirsiniz ki ben de çalarken hep sadık kalmıyorum bu arpejlere. Küçük küçük yorumlar ekliyorum. İlk arpejimiz örnek do majör üzerinde P, P, I, M, I, P, I. Biraz da dinlersek zaten melodiden de alabiliyoruz. Kulağımızı alıştırıyoruz. P, P, I, M, I, P, I. Buradaki P'lerin ilki akorun kök sesi olan bas ama ikincisi R teli, bir alt teli vuruyoruz. P, P, I, M, I, P, I. Bunu yaptığınızda 2 dörtlük bir arpej oluşuyor. Yani bir 4-4 ritim oluşmuyor. Daha yarısı oluşuyor. Bu akorlarda da zaten akorlar 2-4 dediğimiz için her akorda bir tur bunu yapmamız gerekiyor. Ritimde ise iki akorun tamamı bir ritim olacak şekilde çalmamız gerekiyor. Yani bir akorda şuraya kadar çaldınız. Buradan sonrasını ikinci akorda çalıyorsunuz. Yani demek ki arpejin şurasını biz bir akorda yapacağız. İkinci arpeji de anlatalım. Onu da yapabiliyoruz. Yine do majörde P, P, I giriş bölümü aynı. A, M, I, M. En alt teli de dahil etmek istiyorsanız P, P, I, A, M, I, M. Şu bölümü bu şekilde arpejle gidiyor. Yapalım bakalım. İlk arpejle yapıyorum. P, P, I, M, I, P, I. Böyle bir yarım geçişi var. Bir tur döndükten sonra tireler yarım ölçüde akor değiştir demek oluyor. İki akorun tamamı bir ölçü yapacak. İlk akorumuz do majör yine ama ikinci akorumuz do majörün basını si yap demek istiyor. Basta si ekle do majöre. Yani la telinden si ekle. Bakın do majörü böyle tutarken ikinci parmağı bir yukarı alıp yüzük parmağı kaldırıyoruz. Bası si'ye çevirmiş oluyoruz. Şunu yapacağız yani ilk akorda yaptık. İkinci do majörde sadece arpejin ilk yarısını P, P, I çalıyorum ve akor değiştiriyorum. İkinci akorda da yine ilk yarısını yine P, P, I çalıyoruz. Yani yarım ölçülerde sadece bu kısmı çalıyoruz. Bu kısım iptal olmuş oluyor. O şekilde düşünün. Bir daha yapalım.
La minörü tuttuk. Bir tam tur arpej P, P, I, M, I, P, I. Yarım la minör, yarım la minörün üstüne basta Si koy diyor yine la telinden. Onu da yapalım. Gördüğünüz gibi orta parmağımı bir yukarı alarak Si'ye koyuyorum. Bu kadar. Bu çalımın iki kere tekrarlanması gerekiyormuş tamamının. İki tekrar bir çalayım. Sonra şarkı giriyor. İsterseniz ritimle de çalabilirsiniz, isterseniz arpejle de. Sonradan üstüne kayıtla ikinci bir gitarla da geçilmiş öyle görünüyor. Gel şöyle yanıma otur. Burada yapacağımız hareket şu. Sol majörü tam basın ama basta Si çalın. Yani en üst tele değil bir alt tele vuralım. Çünkü sadece Si ile basmak biraz zor gelebilir alışkın olmadığı için. Direkt sol basıp Si çalabilirsiniz. Basta Si al istiyor yani. Gibi. Gel şöyle yanıma otur. Burada La minörü bakın iki tur çalmamızı istiyor arpejde. Arpej 2 dörtlüktü. İki tur çalacağız ama ikinci turda şöyle bir Si do kapatması yapıyor. Si'den do'ya gel şöyle yanıma otur gibi. Re minöre geçiyoruz. Ve dinle şarkımı. Bu şekilde bakın Si, La, Sol. Şurası Si, Es, La, Sol. Si, La, Sol, Si, Es, La, Sol gibi düşünebilirsiniz. Süreyi ayarlayacağız kulağımızla. P, P, I, M, I, La. Hemen Si'yi kaldırıp La alıyorum. P, P, I, M, I, La, Sol. Bunları genelde kulakla yapıyoruz. Dinlediğimiz için yaptığımız şeyi. Ama ayrıntısını da böyle vermiş olalım. Sonra en sonunda da bir sol la si. Üst telden sol alıp la si yapıyor. Yani baş parmakla sol la si bir bas yürüyüşü. Hepsini birleştirirsek bunu yaptı. Hemen do majör. Ne güzel bir akşamdı. Seni tanıdım o akşam. Aynısı orada da var. Si, La, sol. Bu şekilde bağlıyor. Şimdi ben gitarımla, sen şarkımın kollarında.
Burada fa majör geliyor. Fa majörde ritmi değiştiriyor. 1 2 3 1 2 3 1 2 ritim yapıyor. Yani düzmesi değişik ritmin. 1 2 3 1 2 3 1 2. Aşağıda da böyle re minör, sol majör, do majör, do'nun üstünde si, yarımşar, la, re minör. Mesela burada da alt tellerde olduğu için re minör, ikinci verdiğim arpej P, P, I, A, M, I, P. Şimdi şurada ne olduğunu anlatalım. Bu A'nın üzerinde şu ezgiye gireceksiniz. Yani tam burada gireceğini gösteriyor. Burada aslında bir şey yok. Bir sonraki ezginin başlangıç noktasını işaretliyor burası yani. Tam burada şuna başlıyoruz. Yine iki tur şarkının girişindeki şuradaki ezgi zaten bu. Yani arpej yürüyüşü. Bir daha yapalım. Gel şöyle yanıma otur ve hisset şarkımı. Burada biraz değişik bir şey yapıyor en sonunda. Sol, la, si, sol alt tellerde. Hareket bu. Si, la, sol. Sol, la, si, sol. Burada solden la'ya çarpma hareketi var. Yani sol çalıyorsunuz, la'yı üstüne çarpıyorsunuz. Sol, la, si, sol. Ne harika bir akşamdı. Şu si, do çarpmasını unutmuyoruz ikinci turda. Beraber gülüp eğlendiğimiz. Yine si, la, sol. Yani sol majör tutuyorsunuz ama basta sol vurmuyorsunuz, unutmayın. Basta si ile başlıyorsunuz. Si, la, sol diye tamamlıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Hep üstten vuruyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Şarkım sana ama bil ki tatlı kız gibi bir melodi. Şu G, S, R dediği sıralı çal. En üst telden en alt tele doğru akoru tuttuk. Sıralı olarak vuruyoruz. Şarkımı uzatıp virgül yapıyor. Sana. Bu bölümde yine sana. Sol majörde bastı si. La minör. La. La üstü si. Ve do majöra sıralı çalarak bitiriyor. Do majörde karar kılıyor farkındaysanız. Ritimde bakın bu bölümü nasıl yaparız mesela. İki akor bir ritim yapacak. Bakın şuranın tamamı bu çünkü bir akor. Bunlar da iki yarım iki akor yapıyor. Şuranın tamamı şu ritmi vermesi gerekiyor bize. Yapalım. A, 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 Y, A, Y, A, A, Y, A, Y.
A, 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 A'ya Do majör. İkinci o tireli Do majörde A'ya A yapıyorum. Son A'ya A'ya de Si'ye geçiyorum. A'ya A'ya. Birleştirelim. Şu La minörle buranın tamamı yine bir ritim yapacak. Birleştirelim. İki tur bunu çaldığınız söze giriyorsunuz. Ritimle şarkıyı söylemek daha kolaydır bu tip parçalarda. Gel şöyle yanıma otur ve dinle şarkımı. Ne güzel bir akşamdı. Seni tanıdım o akşam. Sol, Do, Si, La. Re minör, Sol, Fa, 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 Fa. Böyle vuruyoruz. Do, Do, Si, La, La, Si. Do, Do, Si, La, La, Si. Gel şöyle yanıma otur. La minörde tam ritim. İki çizgi olduğu zaman neydi? İki tane iki dörtlük akor. Yani bir dört dörtlük. Bir ritmin tamamını la minörde geçiriyoruz. Ama bil ki tatlı kız, sıralı çal, şarkım sana. Sol, la minör, la, si, do majörü sıralı vurarak bitiriyoruz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.